bin dokuz yüz elli dokuz yılında piyasaya sürülmesinin ardından o tarihten bu zamana kadar genç kızların en sevdiği oyuncaklardan biri olan Barbie bebeğin heyecanla beklenen filmi vizyona girdi. Moda, güzellik ve hayal gücüne dayalı hikayelerle dolu bir dünyada yaşayan, başrollerini Margot Robbie ve
Hey, Barbie. Can I come to your house today?
I don't have anything big planned, just a giant blowout party with all the Barbies and planned choreography and a bespoke song.
Ryan Gosling paylaşıyor.
You should stop by.
So cool.
Barbie, yıllarca oyuncak bebekleri çizgi filmleriyle büyük küçük herkesin gönlünü fethetmesinin ardından bu kez de filmiyle hasılat rekorları kırdı.
It's the best day ever. It is the best day ever, and so is yesterday, and so is tomorrow, and every day from now until forever.
Margot Robbie ile Ryan Gosling'in başrollerini paylaştığı Barbie filmi, dünya çapında adını duyurmasının ardından izlemeyenler tarafından merak konusu oldu.
Some things have been happening that might be related. Cold shower, falling off my roof, and my heels are on the ground.
Barbie filminin konusu nedir? Barbie, uyum sağlayabileceği bir dünya bulma umuduyla yolculuğa çıkan bir kadının hikayesini konu ediyor.
I'm coming with you.
Okay. Your regular life, or you can know the truth about the universe.
Barbie, yaşadığı dünyanın koşullarına uymayan bir kadındır.
The choice is now yours.
Yaşadığı dünyanın, mükemmel kadın imajına uzak olduğunu fark eden Barbie, yaşadığı fantastik dünyadan dışlanır ve kimsenin iletişim kurmak istemediği biri halini alır.
The first one, the high heel. You have to want to know, okay? Do it again.
Uyum sağlayabileceği bir dünya bulma umuduyla bizim yaşadığımız gerçek dünyaya bir yolculuğa çıkar.
What do I have to do? You have to go to the real world.
Bu yeni dünyada, onu kendi evinde dışlanmış kılan farklılıkları, onu özel kılan avantajlara dönüşür.
You can go back. Wow, this is the real world. What's going on? Why are these men looking at me?
Yeah, they're also staring at me.